Siyah beyaz ekrana hoş geldiniz. Bugün kampın 8. gününü geride bırakıyoruz artık yavaş yavaş. Çok özel röportajlarla sizlerle beraberiz. Yanımızda da çok değerli bir isim var. Beşiktaş'ın dinamolarından biri, başarılı futbolcumuz Kerim Frei Koyunlu. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz değerli vaktini bize ayırdığı için.
Thank you very much for accepting the interview.
Tercümeleriyle de Emre Demirtaş bizlere yardımcı olacak. Kamp nasıl geçiyor ilk olarak bunu sorarak başlayalım.
How's the camp going, first of all?
The camp going so far good, I think. We have been training like quite good. I think we won all the games we played so far, which is good. So we are back on track, and everyone seems to be fit again, and yeah, we are on a good way.
Kamp gayet iyi geçiyor. Çok iyi çalışıyoruz, iyi idmanlar yapıyoruz. Oynadığımız bütün hazırlık maçlarını ve bütün maçları, hazırlık maçları da dahil, bütün maçları kazandık. Dolayısıyla yolumuza tekrar geri döndük ve herkes kondisyonu tam, herkes formda.
Hı hı.
Dolayısıyla kamp gayet iyi geçiyor diyebiliriz.
Birazdan yeşil zemin üzerine dahil olacağız ama ben biraz magazinsel sorularla başlamak istiyorum.
First, before football, I would like to ask you some magazine questions.
Kampta neler yapıyor Kerim Frei? Beşiktaş taraftarı çok merak ediyor çünkü perde arkasında Kerim Frei nasıl biri?
What are you doing in the camp? What kind of a person is Kerim Frei?
Kimlerle sohbet eder, kimlerle muhabbet eder?
Who does he speak to? What does he do?
Konsol oyunları oynar mı?
Does he play?
Because they have German TV here, so it's good. I miss my German TV, <laughs> so I can watch it here, which is good.
Yani elbette PlayStation oynuyorum. Şu anda burada takım arkadaşlarımla ve ekipten çalışanlardan bazı kişilerle oynuyoruz, turnuvalar yapıyoruz. Ama çalışmalar ağır gittiği için, idmanlar ağır olduğu için daha çok dinlenmekle, odamda dinlenerek vakit geçiriyorum. Takımda, yani kampta vaktimizin daha çoğunu odamızda geçiriyoruz. Ama onun dışında iyi bir ortam olduğu için, iyi bir arkadaşlık ortamı olduğu için, atmosfer güzel olduğu için de aynı zamanda birbirimizle eğleniyoruz. Dolayısıyla çalışmalar haricindeki bütün vaktimiz ya oyun ya da dinlenmekle geçiyor.
Peki yakın arkadaş olarak takımda kimi gösterebilir bize?
So in the team, who would be your close friend?
Zamanını kimle geçiriyor genellikle?
Who do you spend the most time together with?
I think it's Günay Güvenç. I'm spending a lot of time with Gökhan, Töre, Ozzy. These are like the three main people I'm spending my time with. Yeah.
Yani vaktimi geçirdiğim üç ana kişi Oğuzhan, Gökhan Töre ve Günay Güvenç.
Artık magazini biraz kenara bırakalım. Bir ilk yarı performansı rica ediyorum ben.
So about the first part of the season of the team.
Beşiktaş yoluna 3 kulvarda devam ediyor ve yoğun bir tempo vardı. Bu tempoyu Beşiktaşlı futbolcular kaldırabildi mi?
So we have two ways.
Game by game, and you see how is it going. But our team is good, so I don't make too much I don't think too much about it. Let's say that about it.
Yani ilk yarıda bizim için gerçekten zordu. Çünkü çok yoğun bir maç trafiğimiz vardı. Çok maç yaptık. Gerçekten yorulduk bütün takım olarak. Ki hiçbir şey olmasa 2 günde bir seyahat ediyoruz. 2 günde bir bir yerlere gidiyoruz. Dolayısıyla gerçekten hepimiz için yorucuydu. Ama hazırlığımızı iyi yaptık. Devre arasında iyi dinlendik. Şimdi gayet iyi hazırlanıyoruz. Önümüzde neyin olduğunu, bizi neyin beklediğini çok iyi biliyoruz ve iyi bir takımımız var. Çok iyi bir oyuncu grubumuz var ve ikinci yarıda da bu temponun altından kalkabileceğimize eminim. Biz takım olarak maç maç bakıyoruz. Ben de şahsen maç maç bakıyorum. Dolayısıyla durum üzerinde, tempo üzerinde şimdiden yoğun düşünmüyoruz. Kendimizi maç trafiğinin yoğunluğu üzerine yormuyoruz. Ama maç maç da baksak, genel olarak da baksak sezona çok iyi bir oyuncu grubumuz olduğu için ikinci yarıda bu temponun altından kalkabileceğimize eminim.
Teknik direktörümüz Slaven Bilic de.
Yeah? Yeah, but right now, yeah. <laughs>
Ya hoca
Hocamız aslında bir yol açtı, o yoldan devam edelim. Türkçe konuşmamız mümkün mü acaba? Çünkü Kerim'in iyi de bir Türkçesi var.
So can we please speak Turkish?
I will get there. You just give me some time, man. <laughs>
Ya iyi konuşuyorum ama hata yapmaktan korkuyorum. En son doğum günü kutlamasında Türkçe bir şey söyleyip de yaptığım ufak bir hata vardı. Hala o aklımda. Hani böyle hatalar yapmaktan korkuyorum ama yavaş yavaş geliyorum oraya, merak etmeyin. Belli bir zaman gelince çok iyi konuştuğumu göreceksiniz.
Değerli izleyenlere, sevgili Beşiktaşlara söyleyelim. İyi bir Türkçesi var kesinlikle.
Yani you do speak very well Turkish.
Standardın üstünde, en azından bunu söyleyelim.
Better than average, of course.
Saç stili
About your hairstyle, you just changed it.
değişik bir stil oldu. Ramon Motta da saçını kazıttı diyebiliriz. Bir numara.
Ramon Motta also shortened his hair just like you.
Neden bir numara?
What's the reason for this?
I was actually thinking about it already on the holidays we had for 1 week. So I was sitting there and I think to myself, why I don't just cut the hair off everything, just to see how it is. And then I come back here and then I see Montes like this, and I said, okay, then I'm going to do it too. So I'm just a different style of hair, but let's say.
Ya tatildeyken izin sırasında düşünüyordum ya saçları bir kestireyim de bir de öyle bakayım de kısa saçlı nasıl olacak diye. Ondan sonra kampa geldim, baktım zaten Motta kestirmiş kısacık. E dedim ben de kestirivereyim tamam. <laughs> Yani şimdi sadece öyle bir değişiklik yaptık.
Slaven Bilic'e sormak istiyorum ben.
I'd like to ask you about Slaven.
Genç yaşta Beşiktaş'a transfer oldu diyebiliriz. O genç yaşında Bilic Hoca neler kattı?
You were transferred to Beşiktaş when you were a young player, and what did Slaven?
Oyunda nasıl değişikliklere meydan getirdi Bilic Hoca?
And sometimes just to do it in the right times, my dribbling, not everywhere, just in the final third or, don't make too many risks.
Slaven Hoca'dan özellikle sahanın son üçte birlik kısmında ki oyunumun değiştiğini söyleyebilirim Slaven Hoca ile beraber. Yani burada gole gitmek, gol atmak, goller atmak, ileriye penetre etmek, oyunu ileriye sürüklemek ve sahanın ilerisinde, hücum alanında daha tehlikeli olmayı özellikle hocamızın bana öğrettiğini söyleyebilirim. Ki elimden geleni yaptım bunları becerebilmek için. Kimi maçlarda gol ve goller de attım. Çok iyi zamanlar da geçirdim. Hala bence yeterince iyi değilim. Daha gideceğim çok yol var, öğreneceğim çok zaman var. Ama Slaven Hoca'nın bana özellikle herhangi bir anda dribbling yapmamayı, doğru zamanda dribbling yapmaya başlamayı, sahanın en tehlikeli noktasına geldiğimde son üçte birlik kısmına geldiğimde dribbling yapmayı öğrettiğini, oyunumu bu yönde geliştirdiğini söyleyebilirim.
Hücumun neredeyse her bölgesinde forma giyebiliyor Kerim Frei.
You can play almost anywhere in the attack.
Sağda, solda, zaman zaman 10 numara pozisyonunda.
Right, left, sometimes even on number 10 position.
Ama kendisini en rahat hissettiği yer neresi?
But I don't feel as comfortable as on the left side or as a number 10. So
Yani
it's my two favorite positions, I think.
oyunda en rahat hissettiğim kendimin o yerler sol açık, sol ilerideki pozisyon ve forvet arkasında, deyim yerindeyse 10 numara şeklinde oynadığım pozisyonlar. Elbette sağda da oynayabiliyorum. Görev verildiğinde orada da elimden geleni yapıyorum. Ama oyun açısından benim en gözde pozisyonlarım ve kendimi oyunda en rahat hissettiğim pozisyonlar sol taraf özellikle.
En beğendiği özelliği.
Your favorite specialty of yourself?
Beşiktaş taraftarı onun driblinglerini beğeniyor. Adeta bir rüzgar gibi çizgi üzerinde topla beraber gitmesi.
Like the fans love your dribblings. Well, what would your most favorite specification?
Kendisi ama ne düşünüyor bu konuyla ilgili?
What's your opinion?
That's what I like the most, I guess, other than headers and stuff like this. But in football, you have to do everything. So, but my favorite thing is this.
Ya ben burada taraftarlara kesinlikle katılıyorum. Benim de en beğendiğim özelliğim dribbling derim. Nitekim top sürmem. Nitekim çocukluğumdan beri bunun üzerine çalışıyorum. Ki hala da geliştirmeye çalışıyorum. Hala da daha iyi yapmaya çalışıyorum. Özellikle hücumdayken risk almayı seviyorum. Oyunumu daha ileriye zorlamayı seviyorum ve özel bir şeyler, farklı bir şeyler yapmayı seviyorum. Bunu yapmak için elimden geleni yapıyorum. Ki zaman zaman da becerdiğimde benim de en çok hoşuma giden özelliğim bu. Hani kafa atmak vesaire. Şimdi futbolda pek çok özelliğiniz olması lazım. Pek çok şeyi iyi yapmanız lazım üst seviye futbol oynayabilmek için. Ama benim şahsen en beğendiğim özelliğim bildiğiniz gibi driblingler.
Öz eleştiri yaparsa en beğenmediği özellik, bunu biraz daha kırpmaya çalışıyorum dediği şey nedir?
If you make a self-criticism, what is
Well, not rid of, but I have to improve on this kind of things, you understand?
Yes, of course.
So these are the two things.
Geliştirmeye çalıştığım yön gol atmak, hücumu sonlandırmak. Bunun için elimden geleni yapıyorum ki bir hücum oyuncusu olarak Takıma gollerle daha fazla destek olmanız lazım. Gol atmanız lazım ya da asist yapmanız lazım ki bu yönümün eksik olduğunu düşünüyorum ve bunu sürekli geliştirmeye çalışıyorum. Daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Yani üstesinden gelecek bir yön değil ama geliştirmem gereken bir yön olarak bunu düşünüyorum.
İsviçre altyapısında eğitim aldı. Premier Lig'de üst düzey takımda forma giydi.
You were trained in Switzerland. You played in a team in Premier League.
Scouting ekiplerin neredeyse hedefinde olan bir isimdi Kerim Frei.
You were in the target of scouts, so to say.
O potansiyeli Beşiktaş camiası ve Türk milli takımı kendisinden bekliyor. Hedefleriyle ilgili neler söyleyebilir?
So you are a potential for the Turkish national team and for Beşiktaş as well.
Kerim Frei 5 yıl sonra, 6 yıl sonra nerede olacak, nerede olabilir?
What can you say about your targets?
What happens in 3, 4, or 5 years, this I don't know. But I like it here, I'm happy here, so this is all that counts right now, I think.
Öncelikli hedefim iyi oynamak. Dolayısıyla iyi oynayıp A milli takımda forma bulabilmek. A milli takıma dönmeyi gerçekten çok istiyorum. Uluslararası müsabakalarda milli takımın parçası olmak istiyorum. Öncelikli hedefimin bu olduğunu söyleyebilirim. Kulüp açısından gelirsek de biraz önce dediğim gibi hayata ben maç maç bakıyorum. Öncelikli hedefim takımımın kalıcı bir parçası olmak, sonra da 11'in bir parçası olmak. Şu anda Beşiktaşlıyım. Burada oynamaktan çok mutluyum. Harika insanlardan mevcut kurulu bir takım. Çok iyi futbol oynayan, harika futbol oynayan bir takımımız var. Ve şu anda burada olduğum için hayata minnettarım. Çok mutluyum. Ve bundan 3-4 sene sonra ne olacağını söylemek inanın çok zor. Benim için şu anda tek geçerli olan bu şu anda buradaki mutluluğum ki bu şekilde bir huzur da, huzurlu olmak da bir takımında bir oyuncu için gerçekten çok önemli inanın.
Europa Lig'de rakip Liverpool.
Now we'll play against Liverpool in Europa League, a very strong team.
Güçlü bir ekip. Premier Lig'in köklü kulüplerinden biri. Belki geçmiş sezonlara göre biraz daha formsuz bir dönemde yakalıyoruz onları.
Maybe they are in less form than the previous seasons.
Nasıl değerlendirecek Liverpool eşleşmesini?
We have good chance to go to next round again, even if the name is Liverpool. It's a big name, it's a big club. But Beşiktaş is also big.
Fulham'da oynarken Liverpool'la Anfield stadında maç yapma fırsatı bulmuştum ve tamam, güçlü bir takım, çok zor maçlar olacak. Çok güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Stadda çok güzel bir atmosfer yaratıyorlar. Çok zorlu bir atmosferin içinde oynayacağız. Ama biz bu şartlarda oynayabileceğimizi zaten bu sezon gösterdik. Tottenham maçında ya da diğer maçlarda Avrupa'da ne kadar iyi oynayabileceğimizi, güçlü takımlara karşı, büyük takımlara karşı ne kadar iyi oyun ortaya koyabileceğimizi ve bu maçlarla başa çıkabileceğimizi zaten gösterdik. Tamam, Liverpool tehlikeli bir takım ama biz de tehlikeli bir takımız. Liverpool güçlü bir takım, büyük bir takım ama biz de aynı şekilde büyük bir takımız ve güçlü bir takımız. Dolayısıyla ben Liverpool kurasından iyi ayrılacağımızı ve tur geçeceğimizi düşünüyorum.
İnşallah bizim de umudumuz o şekilde.
So that's also what we hope.
Son iki soru. Çok da fazla zamanını almak istemiyorum.
Last two questions.
Şampiyonluk şansı Beşiktaş'ın.
Our chance of championship, chance of the title.
Çünkü tek hedef Türkiye Ligi'nde şampiyonluk. O yolda devam etmek.
Because in Turkey the only target is the championship.
Nasıl değerlendirecek şampiyonluk şansını Beşiktaş'ın?
But the fans, they're always there for us, which is good, which feels like we are at home, and I think we have very good chances. Very good.
Bence şampiyonluk şansımız gayet yüksek. Ne kadar iyi bir takım olduğumuzu ve neler yapabileceğimizi zaten ligin ilk yarısında gösterdik. Ligin ilk yarısında hep yukarıdaydık, hep zirvedeydik. Lider olduğumuz belli bir sürede oldu son haftaya kadar. Ve ikinci yarının daha zor olacağını biliyoruz. Avrupa Kupası'nda maçlar oynayacağız. Ligdeki performansımızın elbette kupada ve Avrupa Kupası'nda nereye kadar devam edeceğimizle de ilgisi var. Sonuçta çok maç oynayacağız ve kupa maçlarından, hafta içinde oynayacağımız maçlardan gelen yorgunluk ligdeki performansımızı da etkileyebilir. Ligdeki maçlara biraz daha yorgun çıkabiliriz ama şansımızın her şeye rağmen çok ama çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu takımla, bu kadar iyi oyunculardan kurulu, bu kadar iyi bir arkadaşlığın, atmosferin olduğu bir takımla şampiyonluk için elimizde çok çok ciddi, çok büyük fırsat var. Ve bu her şeye rağmen her hafta farklı bir stadda oynuyoruz. Farklı yerlere gitmek zorunda kalıyoruz. Sürekli seyahat halindeyiz ama aynı şekilde taraftarlarımız da sürekli arkamızda, bizi sürekli destekliyorlar. Nereye gidersek gidelim, nerede oynarsak oynayalım orayı evimize çeviriyorlar. Dolayısıyla bu kadar iyi bir takım ve bu kadar iyi bir taraftar grubuyla şampiyonluk şansımızın çok yüksek olduğunu söyleyebilirim.
Taraftar dedi. Taraftara Türkçe neler söylemek ister? Güzel Türkçesiyle.
In Turkish, what would you say to the fans with your beautiful Turkish?
Oh.
Come on.
En büyük Beşiktaş. This I know.
Ah, no, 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 no.
This I know. This I know.
Bu sene şampiyonuz.
Bu sene
Look at the camera and say it.
şampiyonuz, tamam mı?
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Yeah, that's it.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Çok güzel bir röportaj oldu.
Thank you very much.
Başarılarının da devamını diliyoruz.
We hope that your success will continue.
Değerli izleyenler, kamp günlüğünde günün konuğu Kerim Frei Koyunlu'ydu. Çok samimi açıklamalarından dolayı bir kez daha kendisine çok teşekkür ediyoruz. 8. günde böylelikle yavaş yavaş bitiyor değerli izleyenler.